Merhaba arkadaşlar. Ee, herkese merhabalar. Bugün konuşma videosu çekeceğim. Ama birazcık ambiyans korku videosunu andırıyor olabilir. Evet, bir ara onu da yaparız. Ama bugün korku videosu değil, konuşma videosu çekeceğim arkadaşlar. Evet, konuşamıyorum ama konuşmaya çalışacağım. İnşallah. Şimdi arkadaşlar, e, bir video nasıl üste çıkarılır? Hem size bunu göstereceğim. Yani göstermeye çalışacağım en doğrusu. Çünkü ben neredeyse en son videoma baktığınızdan beri bir yıldır, e, yani en son videomu bir yıl önce attığıma göre bir senedir filan YouTube'a bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Yani en şeyinden yapmaya çalışıyorum. Yani ne kadar güzel olmasa da, ne kadar iyi olmasa da bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve bundan mutlu muyum? E işte yani videolar ne kadar daha güzel videolar yapabilsem daha mutlu olacağım açıkçası. Ama elimden bunlar geliyor şu anlık. Ee, ve idare edebilir bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Peki YouTube'u nasıl kullanabilirsin? Yani e, ben aslında bu videoyu hem kendim için hem de sizin için arkadaşlar e, çekiyorum. Yani para kazanmak istiyorsan YouTube'dan, YouTube'a para kazanma hırsıyla değil. YouTube'a ben bu işi yaparım bir amacın için, yani para kazanmak da bir amaç ama senin ilk amacın para kazanmak değil. Senin ilk amacın güzel bir arkadaş kitlesi oluşturmak. Peki ben bunu yapabildim mi? Ee, ben herkese yorumlar yazmayı, yani bana yorum gelmiyor, çok yorumlar gelmiyor. Yani shorts videoları hariç, yani alıntı yaptığım shorts videoları hariç diğer şeylerden yorum gelmiyor. Yani buralara yorum yazarsanız ben herkese yorum, yani bin tane yorum gelse de bin tane yorumu da yazmaya çalışacağım. Karşılık vermeye çalışacağım. Çünkü arkadaşlar ben ilk amacım benim şey değil. Hmm, ne diyeyim ona? Para kazanmaktır şeyde. Benim ilk amacım dostluk kurmak, arkadaşlık kurmak. Yani buralardan e, şey olmak, güvenilir olmak amacım benim. Ee, ve buralardan YouTube'dan sayken Türkiye YouTube'undan bahsediyorum. Amer- Amerika YouTube'u, şey YouTube'u falan var. Ee, yani onların kurları falan farklı. Türkiye YouTube'unda şey geçimini tam olarak, yani video çekerek ya büyük bir şey videosu çek, milyon milyon izlenmiyorsan her videonda senin geçimini sağlayamazsın. Ve onun için farklı işlerle de çalışman gerekiyor. Ve bunu YouTube'a göre ayarlayabilirsen, yani sen bir iş yapıyorsun. Evet. YouTube'da yani küçük kanalsan tabii, Orkun Işıtmak gibi büyük bir kanal değilsen sen çok küçük meblağlar kazanacaksın. Yani şu ana kadar ben YouTube'dan para kazanmış değilim. Çünkü benim kriterlerim uymuyor. Ama ben bunun için çalışıyorum.
Ee, yani kazanmak için de çalışıyorum. Dostluk kurmak için de, arkadaş bulmak için de. Çünkü YouTube benim için bir arkadaş. Şu anda bir de e, şey dönüyor. Şu an benim de ismim İbrahim Enes. Belki şeyden yazıyor yani görebilirsiniz. Enes Batur var. Enes Batur kaç yıl, on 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 beş senelik e, YouTube'un şey deviydi Türkiye'de. Ama kanalını kapattığı birazcık derin bir düşüncelere daldı. Yani hızlı düş, hızlı büyümeyi de istemiyorum açıkçası. Yani hızlı büyümek de şey değil. Yani büyüyebilirsek, gelişebilirsek e, iş kurmayı istiyorum. Yani YouTube'u, hani mister Beast'in bir sözü var. YouTube'u işe dönüştüreceğim. Ben YouTube'u şey olarak tam olarak e, bir kazanç şeyine değil de YouTube'dan işime çekeceğim yani. Reklam, yani birisine hani sponsorluk verirsin ya, alırsın parayı, dersin ki e, altı, e, şimdi şey olmasın, şu şunun reklamını yapacağım dersin, yani monitörünün markasının reklamını yapacağım, şu monitörün reklamını yapacağım, ya da bir arkadaşın bir işletmesi vardır, sana para verir, der ki benim şeyimi tanıt. Çünkü ben daha e, beş sene önce benim bir YouTube kanalım daha vardı. Onda bin abonem falan vardı. Para kazanmamıştım ama onda da para kazanmamıştım. Çünkü saati dolduramamıştım. Ondan sonra çaldılar hesabımı. <laughs> Hesabım çalındı ve gitti, o hesaba bay bay dedim. Ee, ondan sonra arkadaşlar ben bir iki sene şey yapmadım. YouTube falan dedim, boş iş. Ondan sonra yine <laughs> başladım dedim. Ama bu sefer bırakmadım. Bu sefer çaldırmayı da çalmayın ya. <laughs> Yani video çalabilirsiniz. Onu anlarım. Videoyu alabilirsiniz. Ee, ben almıyor muyum? Alıyorum başkalarının videosunu. Ama ben genellikle ne yapıyorum? Videoların hiç uzun video almadım. Müzik hariç. Kanalımda bulabilirsiniz zaten. <laughs> Müzik, müzik aldım bir tek. Ee, o da telifsiz bir saken. Telifli olsaydı zaten kaldırıyorlar şey. YouTube politikasında şöyle diyor. Uzun video hariç her videoyu alabilirsin. Ama e, kültürümüzde, şeyimizde çalmak birazcık tehlikeli olduğu için almamaya çalışıyoruz. Ben de çok almadım. Sadece bir yüz yüz elli tane <laughs> şu shorts videosunu alıntı yapmış olabilirim. Yani alıntı yapmış, çaldım diyelim hadi. Sizi kırmayalım. Çaldım ama kimden aldıysam onun ondan bahset şeyi var. Et tuşu var, bilirsinizdir. Koymaya çalışayım mı? Ya da klavyeyi mi göstereyim? Çünkü koyamıyorum. Yani öyle bir sorunum var. İşte yapabilsem yapacağım da. Yapamıyorum. Elimden onlar gelmiyor. Elimden benim ne gelir biliyorsunuz mu? Ee, eğer ki bu videoyu yapabilirsem bu videoyu bugüne bir, bir saate yetiştirmem gerekiyor. Yani bu, ondan sonra da canlı, canlı yayına geçeceğim.
Clash Royale'de şu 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 şöyle yükselmeye çalışacağız. Tabi hesabımı bilgisayara bağlayabilirsem. Et tuşu var, işte ben sözümü yine böldüm. Her şeyde yaptığım gibi. E, et tuşu var. Et tuşunda bahset tuşu var. Yani şu şu kanaldan bahset. İbrahim Enes'ten bahset şey var. Sanki onu şey yaptığınızda hangi kanaldan aldıysam direkt ona gidiyorsunuz. Yani e, videodan direkt onun kanalını görüyorsunuz ve ben videoya, her videoya yukarısına, aşağısına, sağına, soluna, geçişli ekranlı şey koyuyorum. Şu şu kanaldan alıntı yapılmıştır. Yani bahsediyorum, yani diyorum ki bu benim videom demiyorum. Ee, bu video bu kanaldan alınmıştır kardeşim diyorum. Ee, çok da uzatmayacağım. Ee, hızlı şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Yükselmek için ne yapmanız gerekiyor? Yükselmek için arkadaşlar pes etmemeniz gerekiyor. Düzenli olarak bir, bir şeyin videosunu at. Yani Brawl Stars oynuyorsan. Ee, tabii onunla birazcık şey tutmuyor. P U B G tutuyor en çok. P U B G çek at. Belki insanlar konuşmanı sever. Yani benim çok sev-, seven olmuyor. Çok akıcı akıcı konuşuyor muyum, konuşmuyor muyum bilmiyorum. Yani kendimden çok emin değilim. Ama e, konuşmamı insanlar belki sevmiyor olabilir. Şimdi olabilire döndük. Of. İş yapacağım. E, pe-, plastik pencere olsun, şey olsun. Yani ve o işlerde burası reklam olarak kullanacağım arkadaşlar. Yani ben diyeceğim ki e, ben şu, şu işi yapıyorum. E, sizler şu mevkideyseniz, yani ben şu an Antalya Kepez'de yaşıyorum. Antalya Kepez yakınlarında olan kişiler diyecek ki e, abi benim işi yap. Ay şu gımay, gımay ben de iş gımaylı şu. Sen o gımayla adres filan vereceksin. Geleceğiz, ölçüsünü filan alacağız. Tabii yaşı küçük olduk, ya, izleyenlerin yaşı küçük ol-, olabileceği için bu tür olaylar, yani gımaylı bilip de beni işletmeye olan şeyler için eh, eh, çok, çok şey yapıyorsun ya. Evet, yani yüks-, yük, yükselmek istiyorsanız kardeş pes etmeyin yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum sabahtan beri. Yani on dakikadır bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, video bitti. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Ya bu konuşma videomu hiç olmadı gibi ama yayınlayacağım yine de. Lütfen beni tanıyorsa sessiz bir yerlerde izleyin.
Aslında tam videoyu kapatıyordum arkadaşlar. Lakin benim beynim ayakta dolanırken çalıştığı için şu anlık böyle bir video çekeceğim. Yani ayakta dolaşacağım. Ne beş dakika falan sürer. Yani daha hızlı beynimin nasıl e, çalıştığını gösterebilmek adına yani. Geliyorum hemen. Çoğu zaman hayallerde yaşıyorum arkadaşlar. Ve dolanırken hayal ediyorum. Yani dolanıyorum yani böyle volta volta atıyorum. Ee, dolanırken e, daha hızlı düşünüyor beynim. Yani her insanın böyledir yani. Dolanırken e, hayal ederken daha çok e, düşünebiliyorsunuz. Ve ben şu kameramı bir, bir daha yukarı olmasın. Şöyle kaldırdığım vakit ve hem de bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Ama videoyu falan durdurmayacağım. Bakalım ne kadar güzel şey olacak. Şimdi böyle daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Hem de oğlum, dur şöyle. Durmuyor lan. Şimdi merhaba arkadaşlar. Yeniden merhabalar. Bugün bugün size nasıl sıfırdan yüzlere, binlere kadar çıkabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde arkadaşlar bir giriş yaptık. Biliyorum on dakika falan oldu videoyu başlatalı. Ee, bu da ikinci kısım gibi düşünün. Videonun ikinci kısmı. Şimdi arkadaşlar bir şeyi kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, bir şeyi kazanmak istiyorsanız, evet iki kere tekrar ettim. Başarmak zorundasınız. Yani bir şeyi e, bir şeye hedef taktığınızda onu yapıncaya kadar yapmak istemeniz durumun dahil olmalı. Yani of ya bugün de bu video olmadı derseniz bu video silinir ve siz de hayal kırıklığınızda durursunuz ve ben şu sivri bir öldüreyim. Ya böyle bitmiyor da çocuk. Şimdi arkadaşlar sivilimizi de öldürdüğümüze göre başlayalım. Delirme amına koyayım. Kapat. Bitti. Bitti. Bu son, bu son olmadı lan. Oğlum insanlar manyak diyecek la. Videoyu beğenmediniz biliyorum. Ama yine de beğenme tuşuna basabilirsiniz. Basmak isteyebilirsiniz. Basın!